Abi onu karıştırmayın.
L F
Onu karıştırmayın. Bakın onu karıştırmayın hiç. Şu anki kodu söyleyin.
Şu an kim oda kurdu?
Ben Nimo T V'de yayına attım zaten. Ee, şeyde de yayına atayım be. Twitch'te de.
Kod ne?
Bak kodluyorum.
Kanka şiş. Kanka bende niye şey e, hayır benim anlamadığım e, ben kodu yazdım oraya.
Emin.
Size yazdım. Siz geldiniz. Sonra sen atıyorsun. Hayırdır? Yeni oda mı kurdunuz siz? Anlamadım. Kanka kardeşim.
Ben hiç...
Yeni oda kurdum. Yok. S T C L F F var ya, o, o odaya girin.
Evet.
Ha?
Oğlum ben benim benim niye şey bak ben bana niye ben oda kuruyorum zaten gelin diyorum ben buraya.
Yayından
Siz niye şey yapıyorsunuz geri şey yapıyorsunuz?
Abi mikrofonun kapalıydı. Mikrofonun kapalıydı.
Ses
Hayır mikrofon fiyatası mı? Odada muhitini görmedim. O, acaba dedim yeniden mi sıfırdan kurdu, oda kuracağız diye şey yaptık.
Söyle.
kardeşim bak size bir şey söyleyeceğim. Anlamıyorsunuz siz. Ben oda kuruyorum Öyle mi diyorsun? Tamam, çıkıyorum. Yeniden giriyorum.
Tamam kanka.
Kodu.
Creative Game. İki katil. Geliyor musunuz gençler?
Yes.
Abi bu kod girilmiyor dedim. Tamam. Tamam kardeş. Gir, şimdi yeniden giriyoruz. Sen de gel.
Abi kodu Discord'a atar mısın?
Atacağım kardeşim. Bir saniye bekler misin?
Tamam.
İki kişilik. İki tane katilimiz var. Sekiz kişi okeydir. Yapıştır gelsin. Yazıyorum şimdi. K, Q, M, A, S, F. K, Q, M, A, S, F. Kim gelmedi?
Abi Discord'a atacaktım.
Bekle, atıyorum. Oraya da atıyorum. Yayını seyreden arkadaşlar şey oradan görmüş olabilir. Gelmek isteyen?
Merhabalar.
Bir dakika.
Anam dur dur, iptal edemiyoruz ya. Neyse bir daha gelirsin ya. Şşş, susun. Imports.
Abi
Imports dediği ne oluyor Kaan?
katil.
Katil demek.
<laughs> Katil misin?
Oyun dışı konuşmak var.
Ben hala görev yerlerini bulmaya çalışıyorum. Ya, şaka gibi. Şimdi biz ne yapacağız? Kim report verdi?
Şu şu oksijen şeyini yapın hemen. Yoksa öleceğiz. Hadi hadi. Hadi çabuk.
Oksijeni yapmazsan ölmüyorsun.
Tamam, biri alttakini yapıyor.
Tamam. Üsttekini kim yapıyor?
Hadi yap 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 yap. Yapamadı.
Abi kim yaptı onu?
Yapamadı. Ya yayındayım diye kişi var ya, onu yapamadı ya.
Abi nasıl yapamadım?
Katil sabotaj yapıyor.
Onu ben yaptım.
Sabo üstte de var. Onu da yapıyoruz.
Ben de geldim.
Katil sabotaj yapıyor.
Abi ben yap.
Kardeşim kesmek nasıl kesiliyor? Sabotajdan kazandın.
Evet.
Şimdi şey nasıl ee, nasıl kasa yani şey yapıyoruz?
Aynen.
Abi süre istiyordu yani bir yerde. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Bir süre vardı ya.
Emin sen e, lafını unutma. Odaya gir bir önce.
Odadayım zaten.
Gar Gargoyle o işte.
Ha tamam. Bu arada odada bir kişi eksik.
Sabotajdan kazandın.
Abi o süre bitince adamı öldürebiliyorsun. O süre bitince o tuşa basıyorsun, adamı öldürüyorsun. Anladın mı?
Hmm,
Böyle kuru kafatası diye bir şey var. O onu işte üzerinde bir süre var. O o bitince böyle birisinin yanına gidiyorsun ama hiç kimse olmayacak. Yani güzel ayarlaman lazım.
anladım. Anladım. Başlatıyorum.
Peki onu nasıl yapıyoruz?
Hı?
Abi.
Sağ altta kill yazıyor.
Onu nasıl yapıyoruz?
Oraya basıyorum, bir, bir- birinin yanına gidip. Ha tamam, okey. Eyvallah. Eyvallah kral.
Ben de yine açılmadı.
Abi bu oda bir kişi bir defa mı açılıyor?
Yo.
Yok.
Ga- galiba bizden birisinde bir sıkıntı var. <gasps>
Kim bu olabilir ki?
Abi çık ya çık.
Acaba biz de A F K olmadığımız için mi?
Yo, alakası yok. Ne oldu ki? Başlama şimdi.
Bilmiyorum.
Girmedi.
Niye başlamadı şimdi?
Dur ben odayı kuruyorum.
Odayı Muhittin kursun, dur dur. Odayı Muhittin kursun.